Merhaba. Ünlü oyuncu Elçin Sangu uzun yıllardır ekranlarda yer alan ve başarılı projeleri anılan bir isim. Kiralık Aşk isimli diziyle popüler hale gelen Elçin Sangu önümüzdeki hafta Star T V ekranında yayınlanacak olan Çöp Adam dizisinin de başrol kadını oyuncusu oldu. Elçin Sangu yeni sezonda Engin Altan Düzyatan ile birlikte yepyeni bir hikayenin merkezinde yer alacak.